Şimdi yemeğim fırına hazır sevgili izleyicilerim. Şöyle bugün de böyle bir dondurucudan patlıcan çıkardım. Etli fırın yemeği yapıyorum. Değerli arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, bugün ne yapacağım? Bugün de sizlerle birlikte patlıcan yemeği yapacağım. Patlıcan yemeği için arkadaşlar burada 1 kilodan fazla, 1,5 kilo kadar sırt etim vardı. Büyük parça halindeydi. Ben bunları bu şekilde kestim. Şöyle sizlere çok güzel bir fırın yemeği yapacağım bugün arkadaşlar. Yalnız patlıcanlarımı dondurucudan kullanacağım. Bu kemikli büyük bir parça sırt etiydi. Bunu böylece küçük küçük parçaladım. Yağlı arkadaşlar, yağlı etle bu yemeğin özelliği. Burada da yine az gelir diye bir yarım kilo kadar kuşbaşım vardı. Onu da hazırladım. Benim yarın misafirlerim geliyor arkadaşlar. Memleketten, Gaziantep'ten ablam, kız kardeşim geliyor. Onlara yapılacak bu yemek. Bu da Çorum'un yöresel bir yemeği. Onun için bu yemeği yapmayı istedim. Şimdi önce etimi yıkayıp etimi pişirdikten sonra yemeğimin yapım aşamasını sizlerle birlikte olacağım. Şimdi etimi düdüklüye aldım. Üzerine de kuşbaşını da ekliyorum. Ve iyice bunu suda bekleteceğim. Biraz kanlı suyunun çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Bol etli bir yemek olacak sevgili izleyicilerim. Şimdi etimin iyice kanlı suyu çıkıncaya kadar yıkadım. Suda da beklettim. Ocağıma aldım. Şimdi yağları eriyinceye kadar iyice eti önce kavuracağım sevgili arkadaşlarım. Burada da etim kavruluyor. İyice sulandı, suyunu çekinceye kadar kavuracağım. Ondan sonra üzerine yeteri kadar kaynar su ekleyeceğim sevgili arkadaşlarım. Evet, etim iyice kavruldu. Yağları eridi arkadaşlar. Şimdi üzerine yeteri kadar sıcak su ekliyorum. Ve tuzunu ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığından fazla da tuz ekliyorum. Ve düdüklümün kapağını kapatıyorum. Sevgili izleyicilerim, şimdi patlıcan yemeği için dondurucudan 3 poşet şöyle patlıcan çıkardım. Arkadaşlar bu şekilde doğrayıp koyuyorum dondurucuya. Bugün kalabalığız. Kalabalık olduğumuz için 3 poşet çıkardım. Yine dondurucudan domates çıkardım. 2 adet soğan, 3 adet de acı biber kullanacağım yemeğim için arkadaşlar. Şimdi az sonra soğanlarımı doğramayla yemeğimin yapımına başlıyorum. Şimdi önce soğanlarımı doğramayla başlıyorum. Normal yemeklik şeklinde doğruyoruz arkadaşlar. Yine bu sopunu kesmiyoruz.
Şimdi tencereme bir miktar tereyağı, bir miktar da zeytinyağı aldım. Soğanlarımı ekliyorum. Şimdi soğanlarım iyice pembeleşinceye kadar kavurdum. Patlıcanlarını ekliyorum. Patlıcanlarımızın donu çözüldü arkadaşlar. Şu şekilde. Bismillah. Dediğim gibi çok kalabalığız maşallah bugün arkadaşlar. Çok mutluyum. Gaziantep'te misafirlerim, kız kardeşim, ablam, yeğenlerim geldiler. Onlar için bu yemekler. Şöyle çok az bir çevireceğim. Çünkü önceden iyice kavurduğum için patlıcanları. Burada biraz kavrulduktan sonra bunları tepsiye alacağım. Üzerine etini de pişirmiştim zaten arkadaşlar. Etini de döşeyip fırına vereceğim. Patlıcanım böyle. Burada da etin suyuyla birlikte hafif sulu olacak. Az sonra yine sizlerle birlikte. Evet. Şimdi patlıcanım istediğim kadar kavruldu. Fazla kavurmuyorum arkadaşlar. Çünkü fırına da gireceği için erimesini istemiyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi fırın tepsisini alıp üzerine de daha önceden pişirdiğim etini döşeyip fırına vereceğim. Evet sevgili izleyicilerim, yeteri kadar kavruldu. Fazla kavurmuyorum. Patlıcanların erimesini istemiyorum. Şimdi fırın tepsisini alıp üzerine de etini döşeyip fırına vereceğim. Şimdi üzerine etin suyundan ekliyorum. Evet, harika bir etli patlıcan yemeği oluyor <clears throat> arkadaşlar. Şimdi üzerini süsleyip fırına vereceğim.
Evet sevgili arkadaşlarım, bugün de böyle bir fırın yemeği paylaştım sizlerle. Harika bir tat, harika bir lezzet. Sevgili izleyicilerim, patlıcan yemeğimiz de pişti. Fırından aldım şimdi. Karıştırsana acaba. Şöyle etiyle birlikte fırında dondurucudan patlıcan oturtması da deniyor, tavası da deniyor arkadaşlar buna. Genelde bu Çorum yöresinde yapılır. Şöyle sizlere sunumunu da yapalım. Yemeğimizin son hali. Şöyle sevgili izleyicilerim. Bugün de bir videomun daha sonuna geldim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Dondurucudan çıkardığım patlıcanla sizlere bugün fırında etli patlıcan yemeği yaptım.
O da 250 lira yapar. 200-250 arasında.